Çift terapisine hoş geldiniz. Ben Cennet Bozar, psikolojik danışmanım. Instagram'da filmpsikoloji adıyla içerik üretiyorum. Genellikle filmlerden, dizilerden ve psikolojiden bahsediyorum. Burada da, YouTube'da da bunun biraz daha detaylı halini sunmaya çalışıyorum size. Şimdi geçen hafta çift terapisiyle başlamıştım. Bella ve Edward hakkında konuşmuştum. Bu hafta da devam etmek istedim. Çünkü Bella ve Edward'dan daha tırnak içinde toksik bir <laughs> ilişki var mıdır diye düşündüm. Ve tabii ki de cevap hemen geldi aklıma. O da Carrie ve Mr. Big. <laughs> Gerçekten izlerken beni çok sinirlendiren bir ilişki. Bilmiyorum, siz ne düşüneceksiniz. İlk önce bu videoyu şöyle kurgulamayı düşünmüştüm ben. Carrie ve Mr. Big böyle çift terapisine geliyorlar. Ne derlerdi, neler söylerlerdi? Ben bir çift terapisti olsaydım ben neler söylerdim tarzı böyle hani yarı kurgu, yarı gerçek bir şey kurgulamayı düşünmüştüm. Ama sonra dedim ki Mr. Big asla çift terapisine gelmez. <laughs> Yani büyük ihtimalle Carrie bunu istediği için onu küçümser falan. O yüzden ben birazcık Carrie'den bahsedeceğim. Birazcık Mr. Big'den bahsedeceğim ve bolca da bu ilişki hakkında konuşacağız. Nerelerde hata yapıyorlar, neden böyle yapıyorlar? Hepsini konuşmaya çalışacağız. Zaten 10 yılları aşan bir ilişki. Sanırım 6 sezon dizi var. Üstüne 2 film var. Bir de böyle tekrar And Just Like That diye bir dizi var sanırım. Bir de o var. Orada da devam ediyor ilişkileri. O yüzden şimdiden söyleyeyim, spoiler içerecek bu video. Yani ben sadece bu dediğim gibi And Just Like That dizisini izlemedim. Ama orada ne olduğunu biliyorum sadece. O yüzden oradaki Carrie hakkında konuşmayacağım. Genellikle orijinal dizi artı 2 film üzerinden gideceğim. Ama hepsi için spoiler var yani. Ona göre şey yapın. Eğer Kozmopolitan varsa şu an <laughs> evinizde yapabileceğiniz kozmopolitanlarınızı hazırlayın. Yoksa veya istemiyorsanız çay, kahve, herhangi bir içecek bence alın ve başlayalım. Şimdi ben Sex and the City'yi aslında geçen sene izledim, bitirdim. Yani bir sene, 1,5 sene falan oluyor. Çok fazla dizi izleyen biriyim, çok fazla film izleyen biriyim. Neden hani bu kadar kült bir diziyi bu kadar geç izledim? Çünkü hep bana böyle eski bir dizi gibi geliyordu. Yani beğenmeyeceğimi düşünmüştüm. Hani bazen bazı diziler eskidir. Hani çok anlayamazsınız neyden bahsettiğini. Sizin yaşamınızdan biraz daha farklıdır ve içine almaz sizi. Ben hep Sex and the City'yi öyle bir dizi olarak düşünmüştüm. Çok önyargılıydım aslında. Ama sonra bence çoğunlukla modadan dolayı bir popüler oldu Sex and the City.
2-3 yıl önce. Bir de zaten And Just Like That de o zaman <laughs> çıktığı için bir yeniden popülerleşti. Ben de bir şans vereyim dedim ve çok da şaşırttı beni çünkü yani güncel bir dizi aslında. Yani günümüzde de gayet geçerli şeylerden bahsediyor ve içine hemen alıyor. Karakterler de öyle aynı şekilde. Yani bence 90'lı yıllarda, 2000'li yılların başına genç kadınlar, "Aa, ben hangi Sex and the City karakteriyim" diye düşünüyor. Biz de aynı şekilde düşünüyoruz. Bence bu büyük bir başarı aslında, bir dizinin böyle başarılı olması. Ki dizi gerçekten de başarılı. Hani şimdi bakarsanız IMDb'si falan o kadar yüksek değil ama yayınlandığı dönemde neredeyse her ödül sezonunda işte ödül almış bir dizi aslında. Özellikle de oyunculuk alanında falan. Çok popüler bir dizi ve ilginç bir bilgi. Dizi HBO dizisi ve HBO'yu belki biliyorsunuzdur. İşte Game of Thrones, Succession, bilmem ne bilmem ne <laughs> bir sürü ödül alan dizilerin olduğu bir kanal HBO. Yani genellikle bir dizi HBO dizisi ise hemen artı 5, artı 10 falanla başlıyor çoğu insanın kafasında. Ama Sex and the City yayınlandığında HBO diye bir kanal yok bile. Yani HBO benim anladığım kadarıyla boks maçları gösteren bir spor kanalı aslında. Yani hiç diziyle bilmem neyle hiçbir alakası yok. Ama işte bir yayın takvimini değiştirmeye karar veriyorlar, dizi yayınlamaya karar veriyorlar. Ve Sex and the City ile artı bir dizi daha, yine böyle bilindik çok popüler bir dizi, onu yayınlamaya başlıyorlar ve HBO'yu HBO yapan aslında bir nevi bu iki dizi ve bir tanesi de Sex and the City. Ve gerçekten kültürü de etkiliyor, modayı da etkiliyor çok çok fazla. Yani aslında bayağı bir endüstri olmuş neredeyse tek başına bir dizi. Biraz bu diziye <laughs> olan hayranlığımdan bahsetmek istedim. Çünkü beni şaşırttı. Yani keyifli bir şekilde şaşırttı. Eğlenceli bir dizi. Hani bazı, hatta çoğu yerde bir kaşlarımı kaldırıyorum. Özellikle feminizm <laughs> açısından çok bir örnek bir dizi sayılmaz. Ama yine tekrar edeceğim kendimi ama bir şekilde kendini izleten bir dizi. Ve Carrie, bu videoda konuşacağımız, bolca konuşacağımız kişi de Carrie. Dizinin baş karakteri, başrolü aslında. Carrie hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben çok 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 merak ediyorum. Çünkü Carrie'den nefret eden, ona dayanamayan da çok çok fazla insan var aslında. Ki haksız da değiller bence. Ama <laughs> şunu da söylemek istiyorum. Carrie teknik olarak kötü bir karakter değil. Hatalar yapan bir karakter. Yani evet, böyle sinir ediyor bizi. Yani yeter artık kızım diyoruz, yapma şunu diyoruz.
Ama yani çok da kötü bir karakter değil. İyi bir arkadaş olmadığını, bencil olduğunu söylüyorlar ama iyi bir arkadaş olduğu sahne de çok fazla aslında. Elinden geldiğince arkadaşlarının yanında olmaya çalışıyor. Elinden geldiğince onlara değer veriyor. Elinden geldiğince kendi hayatını kurmaya çalışıyor. İyi olmaya çalışıyor, iyileşmeye çalışıyor. Elinden geldiğince yapıyor bunu. Hepimiz gibi aslında. Bence Carrie'den nefret ediyorsak yani ya da nefret biraz güçlü bir şey oldu ama böyle sinirlendiriyorsa bizi, bir Carrie gibi arkadaşlarımız <laughs> vardır büyük ihtimalle. Yani sürekli bizden tavsiye ister, tavsiye veririz ama tam tersini yapar ya da ona iyi gelmeyen bir ilişki içerisindedir ve sürekli o kişiye tekrar tekrar döner. Spoiler. <laughs> Bu videoda bundan bayağı bahsedeceğiz. Ve onu sevdiğimiz için niye bunu yapıyor anlayamayız ve bu bizi sinirlendirir. Bence biraz Carrie ile olan ilişkimiz de böyle olabilir. Bir diğer bakış açısı da Carrie bize bizi hatırlatıyor olabilir. Çünkü yanlış bir ilişkinin peşinden koşmak, kendimizi değersiz hissetmek, özgüvensiz hissetmek, kendimizi başkalarıyla karşılaştırmak, bazen alışveriş batağına <laughs> düşmek. Ya bunların hepsi hepimizde olabilen şeyler, insanın başına gelebilen şeyler. Ben Carrie hakkında böyle düşünüyorum. Bence çok kötü bir karakter değil veya çok aptal bir karakter değil. İyi yazılmış bir karakter bence. Çünkü gri bir karakterdi her şeye rağmen. O yüzden her zaman benim kalbimde Carrie'nin ve bütün kızların aslında Sex and the City kızlarının bir yeri olacak kesinlikle. Şimdi bu videonun çift terapisi tarafına gelecek olursak, Carrie ve Mr. Big'in ilişkisinden söz edecek olursak, önce Carrie'den başlayalım mı? Şimdi Carrie ve Mr. Big'in ilişkisine dönecek olursak, başlayacak olursak, önce bence Carrie'den başlayalım. Nerede hata yapıyor? Neler yapıyor? <laughs> Yani dikkat ettiyseniz direkt hatadan <laughs> başladım. Yani ben bu ilişkiyi hiç sevmiyorum, şimdi <laughs> söyleyeyim. Ama bunu gerçekten profesyonel kimliğimden uzak bir şekilde tamamen bir izleyici olarak söylüyorum. Sinir oluyorum ben bu ikisinin bir araya geldiklerine. Özellikle Mr. Big'e. O yüzden birazcık önyargılı olabilirim bu konuda ama ilişkideki psikolojilerini elimden geldiğince objektif bir şekilde, profesyonel bir şekilde incelemeye çalışacağım. Ve ilk aklıma gelen başlıklardan biri de Carrie'den bahsedecek olursak, o da Carrie'nin kendine veremediği değer aslında. Özgüven de diyebiliriz buna, özgüven eksikliği de diyebiliriz. Carrie'nin bence o özdeğer algısı çok çok düşük. Bunda ne demek istiyorum? Şimdi kendimize verdiğimiz değerle olan ilişki bence hepimizde karmaşık. Her zaman yapamıyoruz. Bazı konularda kendimizi çok geriyoruz, çok eleştiriyoruz. Belki de kendimizi gerçekten çok çok değersiz hissediyoruz. Hiçbir şey hak etmediğimizi düşünüyoruz.
Bazen kendimize güvenemiyoruz, kendimizi başkalarıyla karşılaştırıyoruz sürekli. Başka birinin onayına ihtiyaç duyuyoruz. Yani Carrie'de de bence bütün bunları görebiliriz. Hepsini birden görebiliriz. Yani kendine verdiği değer aslında çok çok düşük. Bunu nereden anlıyorum? Aslında ilk bölümden beri anlaşılır bir şey bu, ilk bölümlerden beri. Çünkü yani mesela sürekli kendisini karşılaştırıyor. Mr. Big'in eski karısıyla, Natasha'yla hep bir karşılaştırma içerisinde. Bu da bana şunu düşündürtüyor. Demek ki kendi benliği içerisinde o kadar da güvenli hissetmiyor, o kadar da tatminkar hissetmiyor ki başkasıyla kendini karşılaştırma isteği duyuyor. Kendimizi tabii ki de başkalarıyla karşılaştırabiliriz. Bu işte kendini asla sevmiyorsun, kendine değer vermiyorsun anlamına gelmez. Bence kendimizi başkalarıyla karşılaştırmak da insani bir duygu. Ya zaman zaman olabilir, dönem dönem olabilir, bazı alanlarda olabilir bence bu. Ama Carrie'de bu çok fazla var ve hem kendine hem de ilişkisine zarar veren bir düzeyde var. Kendine değer vermeyen bir insan yine de değerli hissetmek ister. Sadece bunu yanlış yerlerde arayabilir. Carrie de aslında kendine vereceği, vermesi gereken değeri dışsal onaylarda arıyor bence. O dışsal onay da Mr. Big. Bence Carrie'nin Mr. Big'e bu kadar tutulmasının sebeplerinden biri de Mr. Big'in Mr. Big olması. Yani ilk bölümde mesela Samantha'nın bile ona bayağı hayran olduğunu görüyoruz ki Samantha kolay kolay bir erkeğe hayran olmuyor. Çok zengin, ideal bir bekar, New York'un ideal bekarlarından. Karizmatik, komik, yakışıklı <laughs> bir tweet görmüştüm işte. Mr. Big'in fotoğrafını koymuşlar ve şey demişler. Carrie buna nasıl baktı ya, inanamıyorum diye. Mesela bir şey demiş. Mr. Big bir sürü şey olabilir ama asla tipsiz biri değildi diye. Yani yakışıklı biri, karizmatik biri, uzun boylu. <laughs> Big yani. Yani Carrie bize Big'i öyle tanıtıyor. Big, büyük. Yani o derece harika biri, ulaşılmaz biri bile Carrie'ye değer veriyorsa Carrie o zaman diyecek ki tamam ben değerliyim. Hani bu değer eksikliğinin, kendine verdiği değerin eksikliğinin aslında Mr. Big'e olan bakış açısını, ilişkilerindeki halini nasıl etkilediğini bence görebiliyoruz. Carrie bence kendine de değer vermediği için, öz saygısı da belki de düşük olduğu için ilişkide şöyle bir hata da yapıyor. O da aslında sevilmek istiyor Carrie ve kendi istediği şekliyle sevilmek istiyor. Ki bunu hepimiz isteriz. Bazı şeyleri tercih ederiz. Bazı şeyler bizim için daha önemlidir ve bu kişiden kişiye de değişebilir. Carrie için de öyle. Ama belki de o öz saygısı düşük olduğu için Mr. Big onu istediği şekliyle sevmediğinde bir dakika ya ben mutlu değilim sanırım demiyor. Onun yerine Kendi kendini manipüle ediyor aslında. Mesela şeyi hatırlarsınız. Mr. Big dışarıda onunla görünmek istemiyor ve Carrie buna üzülüyor haklı olarak. Ve daha sonra Mr. Big'in çekmecesinde fotoğrafını gördüğünde, ikisinin birlikte fotoğrafını gördüğünde kendi kendini ikna ediyor. Ya evet, belki benim istediğim gibi sevmiyor ama seviyor diyor. Bu aslında büyük bir hata çünkü Carrie hepimiz gibi nasıl sevilmek istiyorsa öyle sevilmeyi hak ediyor. Ama işte o kendimize verdiğimiz değer, kendimize duyduğumuz saygı, dünyaya, diğer insanlara olan bakış açımızı o kadar fazla etkiliyor ki kendimizi manipüle etmek, kendimizi böyle ilişkilerde hayır ya ben mutluyum ya da durumlarda da olabilir bu. Ben mutluyum demek çok çok daha kolay hale geliyor aslında. Yani Carrie'nin yaptığı, ya ben hata diyorum ama çok böyle bu hatayı tırnak içerisinde söylüyorum. Bunu başka şekillerde de ifade edebiliriz. Ama hatalardan biri de bence bu. Ve bu özdeğer duygusundan bağımsız bir şekilde Carrie'de duygu düzenleme becerilerinin de zayıf olduğunu görüyoruz. Bunu sadece ilişki olarak düşünmeyelim. Mesela alışveriş bağımlılığı. Yani Carrie bayağı alışveriş bağımlısı aslında. Yani mutsuz olduğunda alışverişe çıkıyor. Bir şey olduğunda alışverişe çıkıyor. Çok borca girmesine rağmen yine de ayakkabı alıyor kendisine. Yani tabii ki de sadece bu alışveriş bağımlısı olması duygularını düzenlemiyor anlamına gelmiyor ama genel olarak baktığımızda bu konuda çok da iyi olmadığını görüyoruz. Şimdi yine ben Mr. Big'le olan ilişkisi içerisinde bakacağım. Evet, bazı şeylere sinirleniyor, bazı şeylere bozuluyor, kızıyor, üzülüyor. Ama bunu ifade etmiyor. Çünkü Mr. Big'in rahatsız olacağını düşünüyor ki bu da başka bir hatası. Ama biraz işte içine atıyor bunu ama sonra bir şekilde mutlaka patlıyor. Ya da işte pasif agresif yorumlar yapıyor, bir şeyler oluyor. Ve aralarında hep bu şekilde bir iletişimsizlik oluyor. Bundan dolayı da aslında yine bu duygu düzenleme becerilerine geri dönecek olursak, duygularını biraz daha tanıyan biri olsa, bunları biraz daha sağlıklı bir şekilde işlemeye çalışsa, ben şu an ne hissediyorum, vücudumun neresinde hissediyorum, bu duygu neye ihtiyacım olduğunu söylüyor bana. Bu soruları birazcık kendisine sorsa hem Mr. Big'le olan ilişkisinde hem de diğer ilişkilerinde bence daha huzurlu bir yapı kurabilir kendisine. Duygu düzenleme becerilerini bu arada terapide öğrenebilirdi <laughs> ama devam etmedi terapiye.
Tam da aslında terapist de ona çok güçlü bir yüzleştirme yaptığı için. Şimdi Carrie'nin terapiste gittiği bölümü ben çok çok seviyorum. Çünkü ya ister istemez düşünüyorum ya. Keşke bana gelseydi <laughs> terapiye Carrie. Çünkü dizi boyunca onu çok da tanıdığımız için aslında kendini nasıl bir döngü içerisinde hapsettiğini görebiliyoruz. Ve o döngüden çıkması için terapi harika bir yol. Ama işte dizi olduğu için, kurgu olduğu için terapiye gidiyor Carrie ve terapist de hemen ilk seansta direkt sen işte böyle erkekleri seçiyorsun demek ki diye bir yüzleştirme yapıyor. Yanlış mı? Hayır. Bir terapist bunu söyleyebilir mi? Kesinlikle söyleyebilir. Söylemeli de. Ama hemen söylememesi gerekir. Yani önce bir ilişki kurulması gerekir. Önce bir danışanın terapiste güvenmesi gerekir, açık olması gerekir. Yani ilk seanstan söylersek eğer büyük ihtimalle Carrie gibi <laughs> çoğu insan tepki verecektir. Carrie de tam olarak öyle yapıyor. Ama bana soracak olursanız, şimdi hatayı hep tırnak içerisinde söylüyorum ama bunu söylemiyorum tırnak içerisinde. Gerçekten hata olduğunu düşünüyorum. Carrie'nin dizi boyunca yaptığı en büyük hata terapiye devam etmemesi kesinlikle. <laughs> Ama terapiye devam etse büyük ihtimalle dizi de eğlenceli olmazdı diye düşünüyorum maalesef. Çünkü dizideki en büyük dinamiklerden biri de Carrie ve Mr. Big'in ilişkisi. Yani adam her sezon çıkıyor. Çıkıyor bir yerden. Yani izliyorsunuz diziyi. Carrie sonunda iyi gidiyor. Özellikle Aidan'la olan ilişkisinde falan. Ay süper. Yay go girl. Sonra altta konuk oyuncu Chris Noth. Ama onu görünce böyle <laughs> kafayı yiyecek oluyorum yani. Diyorum yine mahvedecek her şeyi. Neyse. Şimdi o kadar çift terapisi, çift terapisi diyoruz. Tabii ki de bir bağlanma stillerinden de mutlaka bahsedelim. Ben Carrie'nin düzensiz bağlanma stiline sahip olduğunu düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü ya bütün ilişkilerine baktığımızda, özellikle uzun süreli ilişkilerine değişiyor. Karşıdaki kişi eğer ona güvenli bir bağlanma sunuyorsa Carrie kaçıyor. Ama biraz daha dengesizse, bağlanmayı istemeyen biri ise <laughs> Carrie o zaman aşırı bir şekilde bağımlı oluyor. Çok net bir şekilde bunu Aidan'da görebiliyoruz. Mesela Aidan ona güvenli bir bağlanma alanı sunabiliyor. Aidan'la olan ilişkisinde Carrie Mr. Big gibi davranıyor. Kaçıngan davranıyor. Ama Mr. Big ile olan ilişkisinde, yani kaçıngan biriyle bağımlı bağlanabiliyor. Düzensiz bağlanma da tam olarak bu aslında. Kararsızlık, tam bilememek, hem bağlanmak istemek hem de bundan korkmak, kaçınmak, Dediğim gibi yanımızdaki kişi bize bağımlı bağlanıyorsa veya güvenli bağlanma alanı sunuyorsa kendimizi kötü hissetmek, korkmak, kaçmak. Ama yanımızdaki kişi kaçıngan bağlanıyorsa, o da bağlanmak istemiyorsa hayır ben bağlanacağım <laughs> deyip bağımlı bir şekilde bağlanmak aslında. Carrie'de bence bu yapıyı kesinlikle görebiliyoruz. Big'e baktığımızda ise Big tam olarak kaçıngan bağlanmanın bence harika bir örneği kesinlikle. Bu kaçıngan bağlanmanın altında yani hem Carrie'de hem de Mr. Big'de aslında şeyi çok göremiyoruz. Arka planlarını. Carrie bir yerde babasının terk ettiğinden bahsediyordu ki bu birçok şeyi açıklayabilir. Çünkü ebeveynlerimizle olan ilişkimiz romantik ilişkilerimize bakış açımızı çok çok değiştirebilir, etkileyebilir. Carrie hakkında birazcık bunu biliyoruz ama Mr. Big hakkında çok fazla bir şey bilmiyoruz ama bağlanmak istemediğini kesinlikle biliyoruz. Bağlanmak onun için korkunç bir alan. Hassas olmak, duyguları açmak onun için korkunç bir alan. Bundan dolayı da bence Mr. Big'in özgüvensiz bir tarafı da var kesinlikle. Özellikle Aidan, Mr. Big, Natasha, Carrie aşk dörtgeninde. Aşk dörtgeni mi olur bu? Bilemedim. 4 kişi var. <laughs> Bunu çok fazla görebiliyoruz çünkü Carrie onu istemediğinde bayağı da yalvaran bir tipe dönüşebiliyor aslında. Orada istediği Carrie mi yoksa reddedilmekten korktuğu için mi birden değişiyor? Bence ikincisi diye düşünüyorum ben. Yani duygularını açma konusunda gerçekten dizi boyunca aslında çok fazla ilerleme sağlayamıyor. İkisi de yani evet Carrie biraz daha duygusal tepkiler verdiği için biz onun duygularını açtığını düşünebiliriz ama gerçekten ne düşündüğünü, neye ihtiyacı olduğunu söylemiyor. Mr. Big de aynı şekilde. Biri korkabilir, çekinebilir, bağlanmak veya belli şeyler ona zor gelebilir, üzülebilir, kırılabilir. Bunlar çok normaldir ama Mr. Big hiçbir zaman bunu sözlerine dökmüyor. Her zaman kaçıyor. Yani düğünleri de dahil olmak üzere her zaman ama her zaman kaçıyor aslında. Az önce şey demiştim. Hani sınıfsala bir şey koyalım, not koyalım, oraya geri döneceğim demiştim. Şimdi benim bir teorim var. Bilmiyorum <laughs> katılır mısınız? Mr. Big'in bence sınıfa çok fazla önem verdiği açık. Yani Carrie ile birlikte oluyor. Onunla bir aşk yaşıyor. Ama evlendiği kişi Natasha oluyor. Onun gibi bir aileden gelen, biraz daha aykırı olmayan bir tip. Hatta mesela ben her zaman şunu düşünmüştüm. Bence Mr. Big Charlotte gibi biriyle evlenmek isterdi. Eğer Carrie olmasaydı. Onun için uygun olan buydu bence.
Ve bence burada sınıfsal bir denge de var. Çünkü dediğim gibi Mr. Big çok çok zengin. Carrie ise aslında tam bilmiyoruz ailesini ama büyük ihtimalle orta, alt bir aileden gelen, New York'ta tek başına tutunmaya çalışan ve tutunmuş bir şeyler de başarmış. Ama çok zengin olmayan, çok aileden bir mirası olmayan birisi aslında. Aralarında sınıfsal bir fark da var. O sınıfsal fark çok bariz ve Mr. Big için de bariz. Biz ilk bölümde Mr. Big'in Carrie'yi S işçisi olduğunu düşündüğünü görüyoruz. Bu saçma sapan, saçma sapan sansürlemek zorundayım çünkü YouTube her şeyi engelliyor o yüzden. Siz ne olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. <laughs> Carrie'yi o şekilde kodluyor. Bundan dolayı da bence Carrie uzun süre o Mr. Big'in kafasında kodladığı şeyden dışarıya çıkamıyor. Yani Carrie aslında hep Mr. Big için eğlenilecek kız. Evlenilecek kız Natasha gibiler. Tabii ki de daha sonra Natasha'yla da mutlu olmayınca bunun yanlış olduğunu fark ediyor. Ama ne zaman Mr. Big Carrie'ye aşık olduğunu fark ediyor? Carrie sınıf atlayınca. Yazar olduktan sonra, artık basılmış, kitabı basılmış bir yazar olduktan sonra daha saygıdeğer, daha zengin olunca Carrie, yani Mr. Big Carrie'yi daha fazla kabul ediyor. Yani benim teorim bu bence. Eğer Carrie yazar olmasaydı, yani kitap basılmasaydı, maddi durumu iyiye gitmeseydi Mr. Big'in ona döneceğini ben düşünmüyorum. Bir diğer ilişkilerindeki bence asimetri de şu. Mr. Big zaten bir kod adı, yani takma ad Carrie'nin uydurduğu. Ona Big diyor. Büyük demek. Big de Carrie'ye her zaman kid diye hitap ediyor. Çocuk diye hitap ediyor. Ki yani 35 yaşında genç bir kadınsın sen. Çocuk değilsin. <laughs> Sinir Bu bana beni sinir ediyor. <laughs> Gerçekten. Neyse. Ya aralarında böyle bir asimetri var. Bunun da altını çizmek istiyorum. Yani biri çocuk, diğeri de büyük. Ve sürekli öyle bir dinamik var. Mr. Big bunun farkında. Bu bence onun hoşuna gidiyor. Otoriter taraf olmak, büyük olan taraf olmak onun hoşuna gidiyor. Ama işte bir dengesizlik var sonuçta. İlişkide taraflar dengede olmalı, eşit olmalı. Ama biz bu ikilinin ilişkisinde bunu görmüyoruz kesinlikle. Asimetri neden önemlidir? Neden dikkat etmemiz gerekiyor? Neden kişiler dengede olmalıdır ilişkide? Çünkü dengede olmazlarsa biraz daha kötüye kullanma, ihmal daha olası olabilir. Özellikle bence Aidan'la olan ilişki süresinde ikili eşlerini aldatırken Mr. Big'in aşırı bir şekilde manipülatif davrandığını bence görüyoruz. Yani bayağı stalker modunda adam gerçekten de. Carrie'yi stalkluyor, rahatsız ediyor. Aslında gerçekten de onu bence taciz ediyor. Tabii ki dizi bunu hiçbir zaman söylemiyor, göstermiyor ama ben izlediğimde 2024'te, 2025'te oha diyorum ya, bu normal değil diyorum. Carrie bunun farkında mı bilmiyorum. Ama bence o Mr. Big'in öyle bir tarafı da var kesinlikle. Bu da birazcık korkunç bence. Bir diğer bu ilişkinin dinamiği de, önemli dinamiği de inişli çıkışlı olması kesinlikle. Yani daha inişli çıkışlı bir ilişki hatırlamıyorum şu an. Gerçekten de tam olarak sözlük tanımı. Bence bu iniş çıkışlar da Carrie'ye, özellikle de düzensiz bağlanan biri için, ha bu gerçek aşk böyle demek ki. Hani dramatik hissettirmeli gerçek aşk, inişli çıkışlı olmalı gerçek aşk gibi düşündürtüyor Carrie için. Ama tam olarak da aslında burada hata yapıyor Carrie. Çünkü gerçek aşk böyle hissettirecek diye bir şey yok. Tam tersine bu kadar fazla iniş çıkış varsa biz biyolojik olarak da daha fazla tepki vermeye başlıyoruz. Biraz daha bu düzene neredeyse bağımlı oluyoruz aslında. Bundan dolayı daha stabil bir ilişki bizi tatmin etmemeye başlıyor. Bu o ilişki güvenli olduğu için değil, iniş çıkışlı ilişki için söylüyorum. Ya da gerçek aşk olduğu için değil, inanılmaz çok büyük olduğu için değil kesinlikle. Biyolojik bir mekanizma aslında. Yani Carrie zaten düzensiz bağlandığı için inişli çıkışlı bir ilişki onun tanıdık bir alanı aslında. Ve tanıdık alanında kendini güvende hissediyor. Dışına çıkmak onun için biraz daha zor. Bence bu çoğumuzun düştüğü bir ilişki tuzağı. Bunun iyi olduğunu zannediyoruz. Dramanın, kaosun bizi beslediğini zannediyoruz. Ama bizi tüketebiliyor ve bence dizide bunu görüyoruz. Yani Carrie'nin 10 yılı boşa gidiyor. Hatta daha fazla. Yani üzücü bence. Ben üzülüyorum. Özellikle mesela ilk filmdeydi sanırım. Hani terk ediliyor. İstediği gibi bir düğün yapmak istediği için terk ediliyor ve filmin sonunda barışıyorlar ve Carrie'nin istediği gibi bir düğün yapmıyorlar. Ama Carrie istiyordu. O Vivienne Westwood gelinliği giymek istiyordu Carrie. Ama ne oluyor? Hayır, ben istemiyormuşum aslında. Ben işte fazla abartmışım falan diyor ve Mr. Big'in istediği oluyor yine. İşte tam olarak buna sinir <laughs> oluyorum. Özet olarak <laughs> bence bu ilişkiden çıkaracağımız en önemli şeylerden biri de, bir diğeri de eğer ki kendi değerimizi başkalarında arıyorsak bu bizi çok savunmasız bir yere sokuyor olabilir. Bunun farkında olmamız bence çok çok önemli. Çünkü bence Carrie şöyle düşünüyor. Eğer Mr. Big gibi biri bile bana değer veriyorsa ben o zaman değerliyimdir diye düşünüyor. Yani bu onayı dışarıda aramanın ne kadar bizi yıprattığını bence burada görebiliyoruz kesinlikle. Bir diğer önemli ders de az önce söylediğim gibi iniş çıkışlar her zaman gerçek bir aşk olduğunu göstermez bize. Hatta neredeyse hiçbir zaman göstermez. Yani tabii ki de sürekli stabil ilerlemez bazı şeyler. Tabii ki de dönem dönem çatıştığımız anlar olabilir kesinlikle. Ama yani ben bu ikili için konuşuyorum. Bu kadar iniş çıkışlar da bize şunu gösteriyor. Demek ki bazı şeylerin olmaması gerekiyor. Yani bu kadar basit aslında. Şimdi ben çok böyle şey <laughs> konuşuyorum, olumsuz konuşuyorum ama yani bunu gerçekten de profesyonel kimliğimle değil, izleyici olarak söylüyorum. Çünkü ister istemez Carrie ile bir bağ kuruyoruz. Onun üzüldüğünü görmek üzüyor beni. Bence o daha iyisini hak ediyordu. Aidan gibi birisini. Ya da bilmiyorum. Bence Carrie'nin birine ihtiyacı yoktu yani. Biriyle birlikte olmasına gerek yoktu Carrie'nin. Dizideki bütün kızların. Çünkü dizinin ana fikri bence birbirlerinin ruh ikizi onlar, o dörtlü. Birbirlerine yetiyorlar. Ben bu şekilde bitseydi ben daha mutlu olurdum kesinlikle. Çünkü dizinin şeyinden bahsediyorum, finalinden bahsediyorum. Yani Samantha hariç belki Charlotte. Diğerlerinin eşlerini hiç sevmiyorum açıkçası, partnerlerini. <laughs> Bunu da söylemek istedim. Biraz kişisel görüşlerimi çok çok fazla <laughs> eklediğim bir video oldu. Sanırım bu konuda çok tutkuluyum. Mr. Big hater'ıyım <laughs> dünyadaki. <laughs> O yüzden sizin düşüncelerinizi çok çok merak ediyorum. Sizce haklı mıyım, haksız mıyım? Sizce başka nasıl ilişki tuzakları vardı bu ilişkide? Onlardan bahsederseniz yorumlara çok çok mutlu olurum. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.